Ben bu kadar tefrişatlı geleceğinizi tahmin etmiyordum. Beni şaşırttınız. Ne diyelim? Gayrimenkul çok derin konular. Gayrimenkul. Bu işi çok iyi yapabileceğinizi karşı tarafa göstermeniz lazım. Ama bir kere siz inanacaksınız bu işi yapabileceğinize. Siz inanmadığınız sürece yine olmaz. Bir kere gerçekten bu işi gönül koyacaksınız, baş koyacaksınız. Yani ne koyarsanız koyun. Her şeyi koymanız lazım. Koymazsanız olmaz. Hayırlardan korkmayın. Hayırlar, portföy almaya tekrar geldim. Ne kadar çok hayırdan zevk almaya başladım biliyor musunuz? İlk başta çok zor. Hayır, hayır, herkes hayır. Hayır, hayır benim ruhumun gıdası oldu artık. Hayır, hayır de, hayır der misin bana?
Hayır.
<laughs> Çok seviyorum. Bir daha de. Hayır de.
Hayır abi.
Sen de de abi.
Hayır abi.
Hayır de.
Hayır.
Hayır. Hayır. Hayır'ı sevin. Hayır çok güzel. Kullanın da.
Hayır Hasan Bey.
Hayır. Maalesef hayır. Maalesef üzgünüm, hayır. Hayırdan zevk aldığınızda yine işlerin rengi değişiyor. Çünkü reddedilme korkunuz bitiyor.
Beni reddeder mi acaba? Evet.
Öyle bir, onun işi o. Reddedecek. Ekmek teknemiz. Nere? Vitrinimiz. Tezgahımız. Tezgahımızda ürünler olacak. Kuyumcunun sergilediği. İşte değil, tezgahtar gibi düşünün. Gayrimenkul danışmanısın.
Hı hı.
Eski usulle emlakçısın. Vitrinde satılabiliritesi yüksek olan ürün olması lazım. Az satılabilen, zor satılabilen ürünü koyar mı esnaf vitrinde? Pahalı ürün niye koysun? Almazlar ondan. Giderler başkalarından alırlar. Yine aç kaldı. Satamadı. <laughs> Bir sürü bakırcılar çarşısı var. Adam bakırını satıyor. Hepsinden bir tık pahalı satıyor. Satamaz, aç kalır. Gitsin limon satsın. Onu yapamaz yani. Onun için yüksek fiyat ürün almıyoruz kesinlikle. Yüksek fiyat değil, doğru fiyat. Yani hiçbir ürün, hiçbir mülk yoktur. Aynı ürün de aynı. Hiçbir mülk yoktur ki satılamasın. Ya fiyatı yanlıştır ya da pazarlaması. Pazarlayanı diyorduk da onu çıkarttık artık. Her mülk satılır, satılamıyorsa ya pazarlaması yanlıştır ya da fiyatı yanlıştır. İkisinden biri mutlak surette yanlıştır. Ne yaptık? Tezgahımıza ürünler. Tabii biz meslek icabı gayrimenkul danışmanı olduğumuz için biz tutup binayı götürüp dükkanımızın içine koyamayız. Bu binaların sahipleri var. Bu Birçok bu binaların ismine tabii ki sahibinden satılık mülkler diyoruz. Bu binaların satan kişilere FSBO, yani İngilizce For Sale by Owner, yani sahibinden satılıklar diyoruz. Bu insanları tanımak, iyi tanımak ve sürekli aramak, belirli periyotlarda arayarak şimdi portföy alma, yani beni ben yapan en büyük özelliklerden biri. Herkesin bir ayrıldığı noktalar var. Ayrıldığım birkaç çok iyi iki teknik özelliğim var. Bir, müthiş pazarlama enstrümanları, müthiş sıra dışı pazarlama faaliyetlerim vardır. Ürünü finale götürür, tapuya götürür, kiracıya kavuşturur, kira kontratına kavuşturur doğru fiyatlıysa. Bir de o ürünü tezgahıma koyma aşamam vardır. O ürünü kafaya koyduysam tezgahıma koymaya, o ürünü kafama koyduysam portföyüme koymaya, o mülkü o mal sahibine ikna ederim. Bu mülkünü satabileceğimi. Ya kardeşim çok basit. Bu hasta iyileşmesi için doktorun yazdığı reçeteyi içireceksin. İlaçlar var yani. Yazmış doktor. Bunların bazılarını SSK öder, bazılarını ödemez, bazılarını sen alırsın, bazılarını bilmem nerede bilmem ne dağının tepesindeki bilmem ne otunu getireceksin, içireceksin. Var öyle özel bitkiler. Bilmem nereden bir götüreceksin, bilmem nerede bir temiz hava aldıracaksın. Gibi gibi adam yazmış, 20 liste yazmış. Kardeşim bu kanser hastası iyileşebilmesi için mutlak surette bu reçeteye uyacaksın. Uymazsan satamazsın. Herkes bir işin peşinde bir işle uğraşmak için bir ekip kurmak lazım. Birçok iş için bir ekip kurduğunda yani çamura saplanmış 6 arabayı 6 ayrı kişi mi rahat çıkartır? Bir arabayı çamura saplanmış 6 kişi mi rahat çıkartır? Bir değişik bir örnek oldu ama yani bir takım kuruyorsunuz. Takım kuruyorlar Remax'lar, ekip kuruyorlar. O ekipte biri konutçu, biri arsacı, biri fabrikacı, biri şuncu, biri buncu, bir asistan. Bence onun yerine hepsi konutçuysa konutçu olsa. Yani tek bir sistemin bir parçası olsa. Göz hastanesi, diş hastanesi, anladın mı? Kalp hastanesi, beyin hastanesi gibi olsa daha verim alınır. Yani sadece bir konu, konu tek olmalı ki akılda kalmak önemli. Yani Barış Kılıçarslan'ın, işte ünlü Remax'lıların eğitimlerinde marka olmak önemli. Marka olabilmek insanların aklında bir Bir iş gelince onun simgesi ve hemen akla gelebilirlik olması. Mesela çok iyi bir konutçuysan ev dediklerinde o cemaatte hemen akla gelmelisin. Ben mesela her yerde komple bina, komple bina, değil mi? Binacıyım, bina, büyük bina, aradığınız bina bende. Komple bina bende. Bina, bina, komple, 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 plaza, iş merkezi, bina diye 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 diye. Bir emlakçı bile bir yer eline geldiğinde bu bina, o Hasan hemen. Tamam, biz Hasan'a ortak edelim, Hasan'la dahil edelim. O zaman bütün kalp ameliyatları sizde toplanıyor. Yani oradaki önemli olan tek bir konu. Ama o konuda da bilginin olduğunu, gayrimenkulün her tarafından birazcık birazcık bilgi ama bir şeyin en iyisini bilmek. Nedir? Bina. Binaların lakap takıyorlar size yani. Tek tekçi Hasan geldi. Bir dönem öyle diyorlardı yani. Tek tekçi Hasan geldi. Yani aldığını satıyor, alıyor satıyor. Yani orada önemli olan hakikaten mesleğe o zaman başladığınızda yani millet bana deli diyorlardı. Manyak mısın? Bu 1+1'e drone çekimi yapılır mı? Bu kadar para harcanır mı? Zaten ne kazanıyorsun? Diyorlardı. Ben baş koymuştum ya bu yola. Bu ürünü satacaktım. O zamanlar hiç tanımıyorum Antalya'da da. Hiçbir çevrem yok. Sadece 7-8 yıl önce bir uçuş eğitimi almışız. Pilotaj eğitimi aldığımız yıllarda bir yıl kadar geçkin kalmışız. Ondan sonra 5 yıl geçmiş. Gelmişim. Ve adam bana bir ay yetki vermiş. Tek bir etkin çevre sıfır. Bu tanınabilirlik. Bakın 4 yıl önce sıfır etkin çevreyle bu şehirdeyiz. Bunlar üstün şeyler. Bak. Yani gel.
Bir saniye, bir şeyin altını çizelim orada.
Evet.
4 yıl önce Antalya'ya geliyorsun.
3,5 işte, evet.
Doğru mu?
Tabii.
4 yıl önce Antalya'ya geliyorsun, işlere başlıyorsun, insanlarla tanışmaya başlıyorsun.
Tabii. Tabii sıfır çevreyle tabii.
Sıfır çevreyle 4 yılda Antalya'da bu kadar tanınıyorsun yani.
3 yılda, 3,5 yılda. Antalya değil, Türkiye. Mesela Remax Amerika'daki bazı ofisler
Onu zaten söylemiyorum. Biz İzmir'den geliyoruz şahsın yanına.
tabii.
<laughs>
Remax Amerika'daki bazı firmalar arıyorlar, video içeriklerimizi kullanabilir miyiz diye. Remax Türkiye'den mail istiyorlar. Remax Europe'dan, Europe Türkiye'den, Türkiye bizden, bizim ofislerden. Kaç kere oldu? Video içeriğimizi kullanabilir miyiz? Amerika'dakiler video içeriklerimizi kullanmak için bizden ürün istiyorlar. Yani video edit ürün içeriğini veriyoruz, gönderiyoruz. Hakikaten gördüğümde insan bir garip oluyor. Videolarına bakıyorum sonra hakikaten bizim çizim tarzlarımız, gayrimenkul lokasyonu. Yani bu çok önemli. Bunu siz değil de birçok kişi de deyince hakikaten Hasan Sait Temizer bu işi yani çok çok hakkıyla yapan, gerçekten Türkiye'de yani belki ikinci bir olmayan, hatta dünyada bak Ferzat Şekerci selamlar buradan. Hadi para kazanalım diyen arkadaşımız, meşhur başkentin çılgın danışmanı.
Ondan tut birçok danışman, Evrim Kırmızıtaşlar, buradan onlara da selamlar. Sorduğunuzda gerçekten o farklı. Evrim Kırmızıtaş'ın yönlendirip de işleme döndürmediğim bir portföyüm olmadı mesela. Evrim Hanım'ın. Birçok danışmanın yani hiçbir ürün olmadı neticede.
Evet.
Biliyorlar Hasan'a verdiğimizde kesin satılacak.
Şimdi bu kadar uğraştığın, ilk başa gidelim. Mesleğe başladın yaklaşık 2016'da başlamıştın galiba. Doğru mu?
Remax'a girdiğim o yıllar ama gayrimenkul danışmanlığı 2010'lara 11'de başladık.
Tamam.
Evet.
Başladığın ilk günlere gidelim. O zamanlar içerisinde dahil olmak üzere. Portföyü alıp gerçek anlamda pazarlama planı oluşturup satamadığın bir yer oldu mu? Yetki belgesini aldın. Müşteriye taahhütü verdin.
Evet.
Size en iyi hizmeti ben veririm dedin.
Tabii.
Ama satamadığın, satış sonucuna ulaşamadığın bir portföyün oldu mu?
Şöyle bugüne kadar çok yıllar önce bir tabii ki de tecrübelerle oluyor. Hiç iskanı yoktu. O zamanlar daha çok yeniyiz. Yaş olarak şu an 27 yaşındayım. O zamanlar 20'li yaşlarıma bile gelmemişim. Üniversitenin yeni başlarında bu işte yapıyoruz. İskanı olmayan bir binada girmiştim. Büyük afişler vesaire. O iskansız binada satış olmadı. Tabii tecrübesizlikle girilmişti. Onun dışında başka hiç olmadı. Kendi dairem hariç. Bir tane dairem var.
Yetkisini aldın, bütün portföyleri sattım diyorsun.
Meydan Kavan. <laughs> Tabii. Kendi dairemi satamadım.
Hadi.
Bir tek kendi mülküm, kendi dairem, onu satamadık.
<laughs> O biraz zor oluyor, evet.
Şöyle onun da iskana çıkmadığı için kooperatiften satış yapılacak. Ondan dolayı o satılamadı. Duruyor.
Yani o kadar güzel bağladın ki aslında birbirine hepsini. Yani soracak acaba bu böyle mi olmalı diyebileceğim bir şey kalmadı. Hepsine de çok güzel 10 numara bilgiler aktardın.
Evet.
Bunun için teşekkür ederiz.
Şu sıra dışı pazarlama faaliyetlerim var ya, diyorum ya Galaxy'de kimsenin yapmadığı. O Galaxy'de kimsenin yapmadığı pazarlama metotlarıyla birlikte başta kendi ismi, soy ismi, hemen arkasında onun mülkü ve hepsi farklı. Her mülk için farklı stratejilerle geliştirilerek oluşturmuş pazarlama metot ve kabiliyetlerinin içerdiği dosyaya götürüyorum. Onu da söyleyeyim buradan. O mülk sahiplerine 300 gramlık A4 spiralli baskı yaptırıyoruz. Bunlar da meslektaşlarımıza işte çok kaliteli o dosya. Yani 50 liraya mal oluyor o dosyanın bir tanesinin maliyeti 45-50 lira. Sayfa dediğine göre tabii fazla sayfalarda. Turuncu ozalit baskı. Teşekkürler. Buradan kendilerine.
Onlara bastırıyoruz. Etrafına zarf. Tabii mülk hacmine göre değişiyor. Genelde 500 bin ve üstü hizmet bedeli alınabilecek yerlerde bu tip dosyalar var. 200-300 bine düştüğünde 175 grama düşüyor. Ama 175 gramın da altına çok düşmüyor. 80 gramlık var. O da çünkü böyle kiralamalarda falan artık o portföyleri de eliyorsunuz. Zaman alıyor size. Bir zaman hep pazarlama planımı anlatıp sonra ekspertiz raporuna geçiyordum. Benim o dosyamın içerisinde ekspertiz raporum da sonlara yakın sayfaların içlerinde. Artık zaman geçtikçe tecrübeleniyorsunuz. Daha da tecrübe artıyor. Mal sahipleri çok heyecanlı oldukları için o heyecanı bir alıyorum. Gider gitmez ekspertiz raporuyla başlıyorum ki rahat dinliyor sizi. Yoksa birazcık hemen finale sonuç ekspertiz gözü aklı orada olduğu için hemen o tansiyonunu alıyorum. Bir gün önceden de o gün akşam görüşmeye gitmeden öncesinin akşamında saat 8 gibi 9 gibi elektronik versiyonunu WhatsApp'tan atıyorum. Fakat ekspertiz raporundaki ekspertiz bedelinin üzerini kapatarak atıyorum. O heyecanlanıyor zaten sabaha kadar. O bir gün sonraya kadar. Heyecanla bekliyor sizi. Ama o QR kodları vesaire tıklayınca açılmalı. Özel pazarlama faaliyetleri bir rahatlatıyor, sunumun rahat geçmesini sağlıyor. Ekspertiz raporunu anlatıyorum. Rakamı söylüyorum. Zaten rakamda doğru fiyatlı portföylerle koştuğunuz için çok makas olmuyor aranızda zaten. Gittiğiniz, kapısına dayandığınız biraz daha rahat oluyor portföy almak. Sonra pazarlama planımı anlatıyorum.